Evet arkadaşlar. Bugün World e, yani adını tam söyleyemiyorum. World of neydi? Tanks'tı galiba. Onu oynayacağız. Bugün e, yeni video birçok gündür gelmiyor. Bugün oyun mafyasına geldim. E, sesler gelebilir kuşların. Şimdi şu bayraklı yere gidince iyi oluyor. Bir dakika. Hop, buradan. Ben bayrağa gideceğim. Hmm. Hadi sesler gelebilir kuşların arkadaşlar. Büyük ihtimal geliyordur. Selam. Bir dakika şuradan vuracağım. Gelin yanıma. Sen öleceksin. Ee, biraz uzun sürecek. Oh. Oha. Bu maç onlar alacak büyük ihtimal. Ben de nereden vuruyorlar bana diyorum ya. Ben buradan kaçayım. Ama yenileceksiniz, onu anlayın. Bizimkiler geldi. Hı. Öleceksin. Bizimkiler yardıma geldi. Tamam. Sen de girme aramıza ya.
Arkadaşlar biraz sessiz oldum. Ee, oyunları bazen kasıyor. Çok oyun yükledim. Yanlışlıkla başka bir şeye vurdum. Tamam, o da öldü. Şuradaki hedefimiz. Hop. Lastikten vuralım. Ön tarafları biraz şey. Hop. Ve bitti mi maçımız? Tamam, bitti. Hemen diğerine geçelim. Türk şeyi tank olsaydı bu oyunda çok, yani tank olsaydı şu an Türkiye tankını alırdım. Şu an yok. Ee, hemen çıkalım şöyle. Yeniden girelim. Kaydı iptal edelim. Kuş sesi gelebilir. Şu an B M sekiz alıyorsunuz sesimi. Ee, oyun sesi gelirse, yani çok ses gelirse sesi kısmayı unutmayın. Ben de kısayım şimdi. Ee, mikrofon taktığım için B M sekiz yüz sesi, oyunun sesi gelmiyor. Sizde gelebilir ya da sizde de gelmeyebilir. Onu daha deneyimleyemedim. Bayraklı mı bu? Tamam, bayrağa doğru gidelim. Şuradan kıralım burayı. O düştüğünün tankı yani bunu da kıramaz. Hemen. En güzel yer bayrak yeri. Yani en iyi öldürebileceğiniz. Orada adamlar var. Dikkatlice gidelim. Ee, kırarak gideceğim. Ben ortaya.
İkiye karşı sen bir yenemezsin bizi. Hadi hızlı da ol, hızlı. Ee, bu arada ben noob'um. Yani oyunda. Söyleyeyim. Acayip noob'um. Ama güzel oyun yani. İşte öleceksin. Zorlama kendini. Rahat. Rahat ol. Hop öl. Bu kadar ya. Çok zorlanacak bir şey mi var? Hadi bakalım, bekliyorum. Ee, kimse yok mu? Tamam. Arkadaşlar e, ben bu yetmiş ya da altmışa ya da elliye getirip üst ellerimi geçirme yerine sonra yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, ve yendim zaten. Videomuz böyle olsun demeyeceğim. Ee, biraz da şey oynayalım. Şimdi hemen gelelim gelelim. Buradan ne oynayalım? Mesela Among Us falan da var. Ee, ne var? Başka, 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 başka. Ne oynayabiliriz ki? Hadi. Hadi o zaman bir tane de şey maçı atalım. Ee, Brawl Stars atalım. Kendi hesabımdadır. Büyük ihtimal başka hesabım yoktu zaten, yani var ama o da benim hesaplarım. Hemen şuradan ee, soygunmuş bu. Çift hesaplaşma oynayalım. Sonra şeyli almayalım ya. Çok abartırız. Hangi harita bu? Bunda bu alalım o zaman. Bu oyunu kaç gündür oynamıyorum. Zaten Brawl Stars hiç kaç gündür oynamıyorum. Ee, hemen geleceğiz derken oldu. Tamam. Yeni güncelleme geldi. Yeni, yani güncelleme derken güncelleme gelmedi ama yeni karakter geldi. O da <laughs> güncel gibi bir şey, güncelleme. Hop. Hop şöyle. Biraz sessiz olacağım, odaklanacağım. Hop. Gel gel gel. Arkadaşımız olsun hemen. Selam. Vuramadı.
Bir dakika, ben şuradan hemen geçeceğim. Lan. Ölüyorum. Ya. Yenildik arkadaşlar. Neyse, videomuz böyle olsun. Görüşmek üzere ve bay bay.